Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'de kombin düzenleyeceğim arkadaşlar. Yeni güncelleme geldi. Melodi kıyafetini aldım. Onu da videosunu çektim. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar kanalımda. Evet, şimdi kombinimizi yenileyeceğiz. Normalde benim kombinim başkaydı. Önceki videoda kalmış. Şimdi hemen suratlardan seçmeye başlayalım. Evet, bakıyoruz arkadaşlar. Ben Melody'nin suratını kullanmayacağım. Çünkü böyle bilmiyorum. Hatta başka bir saçla bakalım. Belki güzel olur. Her kombine uyan tek saç Rainbow High'ın saçı. Uydu mu? Yani değişik bir tarz oldu arkadaşlar. Sonra bakın bunlar arkadaşlar bir tık çok makyajlı geldi. Artık bunu kullanmayacağım. Yeni bir şey seçeceğim arkadaşlar. Aslında bunu seçmek yerine Melody'yi seçmek daha mantıklı. Bakıyoruz arkadaşlar. Belki Melody'yi seçerim. Saçla Melody uydu bence. Rainbow High'ı seçmeyeceğim arkadaşlar. Melody'yi seçeceğim. Evet. Arkadaşlar başka saçla uydu. Şimdi saçımıza gelelim arkadaşlar. Yol dışı seçeceğim. Saçlara bakalım. Bakın buna ben pek bunu uydurmadım. Buna da pek buna olmadı gibi. Melody boyayalım arkadaşlar. Belki bunu olur. Hemen biniyoruz ve gidiyoruz arkadaşlar. Geldik. Evet. Burada deneyelim. Saçımızı başka bir renge boyatalım arkadaşlar. Hemen geldik, bakıyoruz. Böyle rengarenk olmasın. Şöyle. Burada deneyeceğim boyatmadan. Aslında böyle oldu. Sonra geri çıkabilir miyiz? Çıkabiliriz aslında. Satın alalım bakalım. Aldık. Bakıyoruz. Ve bu şekilde oldu. Ben Rainbow High'ın saçını kullanacağım. Onu boyatacağım arkadaşlar. Ona daha güzel oldu. Sonrasında bakın buna aslında çok tatlı oldu. Böyle bir saç var. Aa, buna da oldu. Bunu da kullanabilirim belki. Rainbow High'a bakalım. Rainbow High'ın saçı böyle. Diğeri nerede? Hı. Buna hiç olmadı. Buna hiç olmadı. Ya bunu arkadaşlar ya da buna. Bununla mı yapsak? Bununla yapalım arkadaşlar. Evet. Saçımızı seçtik. Şimdi üstümüze geldik. Üstümüz bunun üstüne arkadaşlar değiştireceğim ama altını değiştirmeyeceğim. Eteği çok güzel. Üstüne bakalım, bu olmadı arkadaşlar. Böyle bir şeye bakalım. Bu belki biraz ayakkabısıyla rengi tam uydu arkadaşlar. Sonra bakın böyle bir üstümüz var. Bu çok koyu kaçtı. Sonra buna bakalım. Bence bu da uyacak. Evet, bu da uydu arkadaşlar. Bunu seçmek yerine kendi üstünü seçsek. Aa, bu da olabilir. Eteğine uygun bir şeye bakmaya çalışıyorum. Bu da oldu.
Arkadaşlar üstünü nasıl seçeceğim? Böyle bir şey de var. Dahası da uymaz diye düşünüyorum. Bakayım. Rainbow High'ın bir üstü var. Böyle bir üstü de var. Bunlar hiçbirisi. Şunu da deneyelim. Olmadı arkadaşlar. Yukarı çıkalım. Ha, bu da olabilir. Bu da tatlı oldu. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yaptım. Ya bu. Bunların ikisini geçiyorum ya da bu arkadaşlar. Başka da bir şey yok zaten. Bir de bunun siyah var. Siyah olmadı. Siyahını olmadı. Ya bu ya da bunu seçiyorum arkadaşlar. Altını zaten Melody'nin altını seçeceğim. Şimdi şapka, taç bir şeye bakacağız. Arkadaşlar bu çok komik. Bu hiç uymadı üstümüze. Bunu arkadaşlar başka bir şeye baksak daha güzel olur gibi. Bakalım. Bu rengi olmadı. Bu da kafaya tam oturmuyor ama belki taç var. O olabilir. Balerin tacı. Evet, bunu seçeceğim arkadaşlar. Şöyle son bir kere bakalım. Evet, onu seçiyoruz. Seçtik. Saçını boyatacağım. Boyatmayı düşünüyorum. Bu küpeler tatlı oldu. Bunlar da olabilir. Bunu seçeceğim. Bakalım şey olabilir mi? Kulaklık ama tacımız var. Olmaz. Çıktık. Evet, küpe olarak da kalpli gümüş. Bunu seçtik arkadaşlar. Eldivenlere bakıyoruz. Buna eldiven hiç olmuyor. Çünkü kolları uzun gibi böyle bir şey takmış koluna. Onun için eldiven takmayacağım. Sadece şu bileklik de zaten gözükmüyor arkadaşlar. Takmayalım. Evet, eldiven kullanmayacağız. Ayakkabı da. Bunun ayakkabılarını çok beğeniyorum. Başka bir şey de bakalım arkadaşlar. Deneyelim. Bunun yerine Melody'ninkisi daha güzel oldu. Melody'ninkisini kullanacağım arkadaşlar. Ayakkabı olarak. Evet. Gözlük bakalım. Bunlar hiçbir kıyafete uyduramadım o gözlükleri arkadaşlar. Bu oldu. Bu kalsın. Sakızı da kullanalım. Bir şey olmaz. Kalsın yani. Şimdi çantalara geldik. Böyle bir çantamız var. Aslında bu uydu. Başka bir şey de bakalım. Bu daha güzel oldu. Böyle bir şey de var. Bunu seçelim arkadaşlar. Evet, kombinim bu şekilde. Bakın böyle. Çıkalım ve şimdi saçımızı boyatalım. Başka renkli saçımız bakalım güzel olacak mı?
Hemen geldik. Yeni bir saç diyor. Bu daha güzel oldu aslında. Şu uçları sarı olduğu için. Normalde pek değişiklik yok. Evet, bu da bu şekilde ama uçları hiç gözükmüyor. Kafa şekli olarak baktık. Bunlara bakalım. Bunları kullanmayacağım. Şuradaki sarılar vardı yeni yazanlar. Onlara bakalım. Ya bu ya da bunu kullanacağım. Deniyoruz. Böyle çok pembe oldu gibi. Ama bunun ucunda da sarı var. Bunda da mavi var. Bunu kullanacağım. Evet. Aldık arkadaşlar. Bakın saçımız bu şekilde. Çok tatlı oldu bence. Hemen şimdi çıkalım ve kombinimize uyumlu bir tane pet seçelim. Sadık dost seçelim arkadaşlar. Onu da giydireceğiz. Pump seçtim. Böyle giydirdim. Ama seçmemişim. Üstüne basmamışım arkadaşlar. Bastık. <laughs> Ve çıktı. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Kombinim de bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.